Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Bu tarz videoların devamının gelmesi isteniyorsa özellikle paylaşmayı da unutmayalım. Daha çok kişi faydalansın. Katılı özel bilanço analizleri gelecek. Ayrıca şimdiden katılı özel hisse analizleri gelmeye başladı. Bu yüzden katıla abone olarak bu tarz e, bilanço analizlerinden ve özel hisse analizlerinden, detaylı hisse analizlerinden geri kalmamış olursunuz. Şimdi Koton'u inceliyoruz. Halka arzda satılan hisselerin yüzde yirmi beşi şirket kasasına, yüzde altmış dokuzu yabancı ortaya gitti. Olan küçük yatırımcıya oldu. Doğru. Geçen seneden herkes alıştı. Sürekli bir tavan tavan tavan, beş gün, on gün, belki on beş gün tavan giden, ardından düşüş yaşayan hisselere alıştılar her halka arza. Bu yüzden bu sene olan özellikle böyle Koton gibi büyük isimlerin halka arzları da aynı şekilde olacak sanıyorlar ama geçen seneden durumlar farklı. Ya ben açıkçası halka arzların, şu anda yapılan halka arzların içinde çok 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 seçici olunması gerektiği, hatta seçicilikten de öte çok nadir cımbızla hisse seçip belki bir tanesi, iki tanesine girilmesi gerektiği kanısındayım. Yani ismini aldanıp da e, halka arza balıklama dalınmaması gereken bir dönemdeyiz. Şimdi bakalım, zaten e, halka arz olalı da bir hafta ya oldu ya olmadı. Bakalım kaç gün olmuş. bir, iki, üç, dört gün olmuş. Ardından otuz beş lirayı gördükten sonra otuz lira elli kuruştan halka arz oldu. otuz, otuz beş lirayı görmüş, ardından düşüşte daha da düşebilir. İnsanlar haklı olarak soruyor ne kadar daha düşer. Dolar bazlı da bakacağız. Şimdi böyle hisselerde açıkçası girildiyse bir grafik olmadığı için hissenin nerede duracağını kestirmek gerçekten zor. Yani zaten az lot düşüyor kişi başı. Mecbur beklemek gerekecek diye düşünebilir bazı insanlar. Bazıları da yok ben beklemem üç beş lot için satarım diyen olur. Ya da bazıları eğer e- yükselecek diye ilk günden ekleme yapan oluyor. Elinde lotla kalıyor vesaire vesaire. O artık kişinin, yatırımcının kendisine kalmış bir durum. Ama buradan düşerse de çıkarsa da ikisi de normal. Ya nasıl normal? Yukarı mı gidecek aşağı mı gidecek söylemeyecek misin? Onu kimse kestiremez. Yani bu bir nevi geleceğine dair. Çünkü daha yeni halka arz olmuş. Bir öncesinde referansı yok. Aşağıda giderse niye aşağı gidiyorsun diyemez kimse. Fakat şöyle bakarsak dolar bazlı bakacağız. Çok sol inecek bir şey yok. Şurada düş çıkış ve düşüş de şurada bittiğini varsayarsak, eğer düşüş burada bitiyor, bitecekse bunun gideceği hedef otuz dokuz yani kırk lira olur ilk etapta. Yani yarın tutar koparırlar, ona bir şey diyemem. O zaman bu, bu tarz videoyu niye izliyorsunuz? Yani eğer yarın kırk lira olur mu bunun hedefi? Daha da gidecek. Tavan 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 yapar. elliye kadar yüze kadar gider. otuz liralık hisse zaten. yüz liraya ne var? yetmiş lira falan. kırk lirada hedef mi konur?
Diyorsanız zaten o zaman izlemeyin bu videoyu. Çünkü öyle bir beklentiniz var. Bu tarz videolarda ne bekliyorsunuz? Şurada mesela en yüksek bu hesaba göre altmış liraya kadar, elli dokuz liraya kadar çıkar diyor mesela. Hadi onu da yazalım merak edenler için. Ama yarın çıkmadığında daha da düştüğünde elli dokuza dedin niye düştü diyecek, diyecek millet. Tabii bunun olması için de şurada otuz üçlerin üzerine tekrar atması lazım. Eğer kırk liralara gitme niyeti varsa otuz üçlerin üzerinde üç günlük bir kapanış, otuz üç yetmiş altının üzerinde iki üç günlük, en az iki günlük bir kapanış görmemiz lazım ki yönü yukarı çevirdi diyebilelim. Şimdi buradan hedeflerini söyledik. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın ki bu tarz yeni halka arzların videosu gelsin. Eğer bu videoya yeterli beğeni ve izleme gelirse, örneğin bin izleme, lila kağıdı da analizini yapacağım. Yoksa analiz gelmeyecek. Aylıkta bakalım. Şimdi şuradan hemen da bu bir dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı daha iyi belli olur seviyeleri. Bakın dolar bazlı bir dolara çıkmış, bir dolardan seksen yedi sente kadar gitmiş. Hemen günlüğe dönelim. Burada da hemen ne yapacağız? Haftalık var mı bir bakalım. Haftalık daha bir hafta olmadı. beş gün bile olmamış. Bakın bir hafta olmayan beş iş günü görmemiş hissenin analizini yapıyoruz. Kanala abone olun lütfen. bir altı yüz on sekiz, bir yirmi üç, bir dolar yirmi üç sent olabilir. Ama bunun olması için de bir dolar beş sentin üzerinde yine günlük kapanış yapması lazım ki, iki günlük kapanış yapması lazım ki yukarı bir niyeti olsun diyelim. Ama şunu da yapabilir. Buraya gelir. Tamam mı? Birkaç gün sonra buraya gelir. Şurada gelir diyelim şu şekil. Buradan bir böyle düşen trend yaparsa da o zaman işli, işin rengi değişir. Yani şurada bir dolar sıfır beş mesela bir sıfır beşlere gelir diyelim. bir sıfır ikilerde olur. Ya da şurada olur mesela bir sıfır dört, şu düşen trendi kıramaz. bir sıfır beşin üzerinde kapatır. bir sıfır ikilerde aa, yukarı yönlü hareketi olacak denir. Ama bilinmez ki düşen trendde gidiyor. Böyle bir şey yaptığını varsaysak şuradan şu kanala girebilir. Seviyelerini yazmıyorum. Girdiğinde eğer şey, e, onu söyleyebiliriz. Onun dışında burada mıydı? Başka bir kağıtta mıydı? Nerede? Yüzde kaçını aldığına bakacaktım.
Yani onu şu anda göremiyorum. Hedefleri bunlar. Aşağıdaki fiyatını merak ediliyorsa onu nasıl bulabiliriz? Şu an için referansımız sıfır seksen yedi tekrar. Yakında buraya. Bunun seviyesini şu anda geleceği seviyeyi söyleyen kimse çıkamaz yani. Hani illaki ekstrem bir şey yapacaktır. seksen yedinin altında T L bazlı bir daha bakarız. Ya buradan şunu alamadık şöyle. <laughs> seksen yedi sent. Şuradan belki bir şöyle bakın, yukarıda düşen trend dedik ama asıl düşen trendi burada yapıyor olabilir. Burada yaparsa hadi bir tık daha seviye çıktı size hadi. seksen yedi sent. seksen beş sent. Şunu seksen beş olarak güncelleyelim. seksen beş sent. O da ne yapar bakalım. sıfır seksen beş sent otuz iki yirmi beşte dolar. yirmi yedi kırk bir, yirmi yedi lira kırk bir sent yapar. Hemen şuradan T L bazlı dönelim. Hatta şurada bir altı yüz yirmi altı elli iki. Buraya kadar izlemediyseniz aşağıdaki seviyeleri kaçırmış oldunuz. O yüzden tamamını izlemek her zaman yararınıza. Ben videonun içerisinde öyle konuşuyorum ama belirlenmez etmez diye. O da sizi ta, e, trollemek yani trollemekten kasıt yapıp yapmayacağınız, yani sonuna kadar izleyip izlemeyeceğinizi test etmek için. Oradan da aşağı giden ne diye merak eden olursa yirmi dört yirmi altı. En aşağısı merak eden varsa da yirmi lira elli sekiz. Yani burada her seviyeyi yazmayacağım. yirmi lira elli sekiz ile yukarıda söyledim şimdi. Az önce söyledik. Hatta şuradan bir daha bir düşen trend çizelim. Eğer bu videoya yeterli beğeni gelmezse zaten beğeni ve izlenme videonun devamı da gelmeyecek. Yani ilerleyen dönemde Koton'la ilgili analiz de gelmeyecek. Uzunca bir süre. yirmi yedi elli sekiz, yirmi altı elli iki tutulabilir. Yani yirmi yedi elli sekiz diyelim hatta şuna önce. Yukarıda yirmi dokuz seksen altı T L, aşağıda da yirmi yedi altmış iki.
Onun altında yirmi altı elli iki buralara kadar bir aşağıda seviyesi var. İlla bu düşecek anlamında söylemiyorum. Yukarı seviyesini de söyledik. Aşağı seviyesini de söyledik artık. Ona göre kişi ne yapmak istiyorsa kendi kararını kendi verecektir. Benim Koton'la ilgili söyleyeceklerim bunlar. Öyle şu anda yeni halka arz olduğu için ne yapacağını biraz daha beklemekte fayda var. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.